Pardon. Şey ya, ben sevgilimi aramam gerekiyor da kız arkadaşım. Dakikam bitti. Şarjım da kapandı tam dakikam bitmişken. Bir otursam olur mu 2 saniye? Heh. Dakikanız varsa eğer kontörünüz falan iki dakikacık bir arasam, burada olduğumu söylesem olur mu ya?
Benim var, arayabilir.
Sağ olun ya, sizin gibi insanlar bu devirde kaldım bilmiyorum ama herkes şey yapmıyor.
Vermiyor mu?
Aynen. Alo. Aşkım. Yok yok, bir tane erkek arkadaşımdan aldım da bana. Yok yok, yanımda kimse yok. Ha, teyze geliyor bir tane. Şey diyeceğim, ben Kadıköy'e geldim, şarjım bitti. Neredesin? Eminönü vapuru. Tamam. Ben akbilimi falan dolduracağım, onları halledeyim. Yerim pamuk ellerine. Çok güzelsin aşkım. Tamam hadi, bekliyorum heyecanla. Hadi bay bay. Bir arkadaşımı daha arasam 10 saniye olur mu?
Kullan. Hazır kullanıyorken kullan ya.
Geçiyor. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Alo, bir tanem ben.
Kaç tane
Yok Aybüke, Eren ben Eren. Şimdi bu benim manita vardı ya Ayşe. Salmadı beni. Ha, biraz onunla takılayım. Tamam, sonra sana geleceğim. Tamam. Acil işim çıktı diyeceğim, ben geleceğim hemen. Hadi bekle beni. Ha, evdesin değil mi? Tamam.
Rica ederim.
Ya ben bu arada bir akbil doldurup gelmem gerekiyor da. Çantamı 2 saniye koysam olur mu ya?
Bir kol.
Çok değerli. Aranıza koysam hani. Kusura bakmayın böyle koyuyorum. Hani çok değerli şimdi kamera bu devirde çok pahalı da.
Biz buradayız zaten.
Şurada zaten doldurup geliyorum. Çok sıcakladım da taşımak istemiyorum artık. Bu arada çok güzelsiniz ya.
Ama erkeklere güven olmaz diye daha önce de söylemiştim.
Herkese güzel diye diye tavlamış ama.
Tombiş ellerini yerim.
Kaç tane vardı?
Bir tane.
Bir tane.
Hayır, iki tane var.
15.
Birisinin şimdi evine gidiyor. Dedi ki diğer manitam dedi beni salmadı dedi. Şimdi onun evine gidiyor. İşte en son aradığı kişinin evine gidiyor.
Vay amına.
Yani.
Şaka gibi. Ne değişik insanlar var ya.
Bu ne lan?
Garip.
Yani.
Garip.
Kıza üzüldüm şu an. Kızın elleri de tombikmiş.
<laughs> Sen hani buna mı takıldın takılı?
<laughs> Ona takıldım.
<laughs> Ay ona diğer şey takılmadın, ona mı takıldın?
Evet.
Bir şey demiyorum. Garip. Soğudum ya. Gerçekten.
Bence alıp kaçalım, çantayı vermeyelim. Kızın evine de gidemesin.
Hadi gidelim abi. Gelsin de bir an önce gidelim. Kızlara da üzülüyorum ha. Yazık. Gerçekten yazık. Bazen ben de bir kadın olduğum için üzülüyorum gerçekten.
Bu devirde evlenilmez. Bunlara mı güveneceğiz? Erken diyor ki çok güzelsin. Herhalde üçüncü, dördüncü olarak bizi alacak aynen. <laughs> Kuma getirecek.
Bayağı bir hiç gerek yok.
Selam.
Beyler sana.
Baktınız mı çantama?
Hayır, bakma.
Yok bakmadık hiç.
Oturayım.
Yok. Yok, onu çantam bıraktığı gibi duruyor.
Yok baktınız mı dediğim yani sıkıntı olmadı değil mi?
Yok yok olmadı.
Yükledim de sağ olun ya, teşekkür ederim. Yani şöyle
Rica ederim.
Rica ederim.
ya da bir saniye ya. Şeyken şurada da bir arkadaşım bir selam verip gelsem olur mu? Hani bir daha burada mısınız 2 dakikada?
Evet, buralar.
Yani bir iki dakika ama.
Tamam 2 dakika, yok 2 dakika bile sürmez zaten.
Çok vaktimiz yok ama.
Tamam.
Şurada arkadaşım beyazlı var ya, ona bir selam vereceğim.
Tamam.
Bu arada bir şey diyeceğim ya, siz Instagram kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Siz?
Ben kullanıyorum.
Takipleşsek olur mu?
Evet, takip et.
Yani alabilir miyim Instagram'ı?
Tabii ki söylerim sonra.
Ama benim şey, hemen arkadaş selam verip geliyorum.
Bir de kendisi zeki sana.
Vermeyeceksin değil mi Instagram'ını? Vallahi üçüncü olarak seni alır, ben söyleyeyim.
Vereceğim abi, yazsın dursun.
Neyiz yani?
Artık
Biz de fenayız. Ne var?
sana da söyler.
Ne var?
Aşkım diğer manitam salmadı beni, gelemiyorum.
Öylesin. Instagram'ınız var mı? Sen ne yalan söylüyorsun abisi?
Ne yapacağım, eklemesin ya.
Yok diyor.
Ben.
Geldim de selam verip hemen.
Tamam.
Vallahi şöyle alayım ben. Çok teşekkür ederim. Çok iyi baktınız galiba.
Evet bak.
Ya sizin gibi iyi insanlar yok. Yani başkasına emanet etsem almazdı falan. Hem giderken bir şey söylemiştim ya.
Ha, Instagram'ını istiyor.
Ha, Instagram.
Aha, bunu tutarsam. <laughs> Tamam süper, tuttum o zaman. Pardon, bir şey söyleyeceğim bu arada. Hiç utanmıyor musunuz arkamdan çekiştirmeye? Hani ben sizi iyi insan olarak bilmiştim. O kadar çantamı emanet ettim. Kız arkadaşlarımı aradım. Hani insan yani iki tane kız arkadaşı yapamaz mıyım ben?
Derken yani yapabilirsin ama şu an bizim konuştuğumuzu sen nereden şey yapıyorsun?
Benim hakkımda dedikodu yap. Kötü söylemlerde konuştunuz.
Biraz
Hani ha?
konuşuruz. Kötü kötü söylemlerde bir kere bulunmadık. Bu bir.
Ha.